Gerçeğin meyvesi.
Yüreğinizdeki Elohim'in Sözleri.
Yaşam yolu.
Vahiy 4:3.
İbraniler 10:20.
18. Gerçeğin meyvesi. Can damarı gerçeği yüreğinizden çıkarın ve onu iyi bir toprak yapın. Gerçeğin tohumlarını ekin ve gerçeği yetiştirerek meyve verin. Araziyi geri almak İncil'in at ya da yapma dediği yalanı bul, onu yüreğinden çıkar ve onu verimli toprak yap. Gerçeğin tohumlarını ekmek mukaddes kitabın saklanmasını söylediği hakikati bulun ve hakikat tohumunu verimli topraktan yapılmış yürek tarlasına ekin, onu işleyin ve hakikatin meyvesini verin. Gerçeğin meyvesi, gerçeğin meyvesi. Proje, proje, atın gitsin. Proje, yapma. Proje, kalsın. Proje, yap.
4. Proje, yap. Kalbinizden yalanı çıkarın ve onu verimli bir toprağa dönüştürün. Yaşam yolu. Yaşam yolu. İbraniler 10:20.
1 Korintliler 15:58.
Bu nedenle, sevgili kardeşlerim, Rab yolunda verdiğiniz emeğin boşa gitmeyeceğini bilerek dayanın, sarsılmayın, Rabbin işinde her zaman gayretli olun.
1 Korintliler 16:13.
Uyanık kalın, imanda dimdik durun, mert ve güçlü olun.
1 Korintliler 16:14.
Her şeyi sevgiyle yapın.
1 Korintliler 16:16.
Her şeyi sevgiyle yapın.
2 Korintliler 1:11.
Tanrı bizi böylesine büyük bir ölüm tehlikesinden kurtardı, daha da kurtaracaktır. Umudumuzu O'na bağladık. Siz de dualarınızla bize yardım ettikçe, bizi yine kurtaracaktır. Öyle ki, birçok kişinin dualarıyla bize sağlanan lütuftan ötürü birçoklarının ağzından bizim için şükranlar sunulsun.
2 Korintliler 2:8.
Bunun için ona duyduğunuz sevgiyi yenilemenizi rica ederim.
2 Korintliler 5:20.
Böylece, Tanrı aracılığımızda çağrıda bulunuyormuş gibi Mesih'in adına elçilik ediyor, onun adına yalvarıyoruz, Tanrı'yla barışın.
2 Korintliler 6:13.
Bize aynı karşılığı verebilmek için çocuklarıma söyler gibi söylüyorum, siz de yüreğinizi açın.
2 Korintliler 7:1.
Sevgili kardeşler, bu vaatlere sahip olduğumuza göre, bedeni ve ruhu lekeleyen her şeyden kendimizi arındıralım, Tanrı korkusuyla kutsallıkta yetkinleşelim.
2 Korintliler 8:11.
Şimdi bu işi tamamlayın, bunu candan arzuladığınız gibi, elinizden geldiğince tamamlamaya bakın.